Resident Evil dört hem Resident Evil serisi için hem de oyun sektörü için çok önemli bir oyundu. beş altı tane sabit kameradan oynadığınız, zombi öldürdüğünüz, sürekli aynı şeyleri yaptığınız oyunlardan sonra serinin yeni bir şeye ihtiyacı vardı. Ve uzun bir geliştirme sürecinin ardından da Resident Evil dört ortaya çıktı. Ama bu oyunun ismi Resident Evil dört değil de başka bir şey olarak çıksaydı yine kimse bir şey demezdi. Artık omuz kamerasından oynanan zombidir, Umbrella Company'dir, Raccoon City'dir, klasik Resident Evil temanına uzak bambaşka bir şey olarak çıkmış Resident Evil dört. Zaten halen günümüzde bile abi gerçek Resident Evil bu değil ya diyen insanlar var. Bir de o dönemi düşünün. Ama Resident Evil dört aslında serinin mihenk taşıydı. Yarattığı atmosfer daha önce oyunlarda görmediğiniz bir şeydi. Uzun bir oyun olmasına rağmen sıkılmanız çok zor oluyordu. Çünkü neredeyse her bölümü farklı bir yerde oynuyordunuz ve karşınıza farklı şeyler çıkıyordu. Bu da oyunu sürekli diri tutuyordu. Envanterde item dizmek garip bir şekilde insana zevk veriyordu. Boss savaşları çok güzeldi. Pompalı ile kafa koparmanın verdiği haz çok başkaydı. Oyunu çok güzel de modlayabiliyordunuz. Yaptığı şeyler döneminin çok üstündeydi. Bu yüzden benim beş yıldız verdiğim oyunlardan biri Resident Evil dört. Bu oyunun neden bu kadar iyi olduğunu uzun uzun izlemek istiyorsanız Talha Aynacı'nın bu konu hakkında çok güzel bir videosu var. Ona bakabilirsiniz. Resident Evil dört iyi güzel tamam. Ama bu oyunun remake'i nasıl olmalı? Vallahi arkadaşlar bu oyun iki bin beş yılından kalma bir oyun. Bir GameCube oyunu. Hatta sonradan PlayStation iki gibi konsollara bile çıkmış bir oyun. Ve iki bin beşteki oyun dizaynı ile günümüzdeki oyun dizaynı çok farklı. Bu yüzden oyunun büyük bir kısmının değişip günümüze ayak uydurması lazım. Ve bunu söylemekten mutluluk duyuyorum ki evet, Capcom bunu başarmış ve oyunu modernleştirebilmiş. Peki bu yenilikler ne diye sorarsanız, dövüş sisteminden başlayalım. Orijinal Resident Evil dört genelde şu şekildeydi. Köylünün kafasını sık, sersemlesin, kafasına tekme at. Remake bunun üstüne bir şeyler daha eklemiş. Mesela artık düşmanın arkasına yaklaşıp onları gizlice tek hamlede indirebiliyorsunuz. Ha, gizli öldürmeyi kullanıyor musunuz? Yok. Yani en azından ben çok az kullandım. Pek ihtiyaç duyduğum bir şey olmadı. Ayrıyeten bir de parry sistemi eklenmiş. Size bir saldırı yapıldığı anda L bir tuşuna basarsanız bıçağınızla gelen tüm saldırıları engelleyebiliyorsunuz. Ve bu tabi kulağınıza çok güçlü bir şey olarak gelmiştir. Artık oyunda hasar bile yemem diye düşünebilirsiniz. Bıçağınızı gizli öldürmek için, parry yapmak için falan kullandığınızda bıçağınızın dayanıklılık barı azalıyor. Ve böylece bıçaksız kalabiliyorsunuz. Bu şekilde durumu dengelemiş Capcom. Orijinal oyunun hikayesi birazcık lay lay lomdu. Kendisi bile taş alırdı. Ve oynarken kafanızda bolca soru işareti bırakırdı. Remake ise tamamen artık ciddi bir tona bürünmüş ve tüm saçmalıkları düzeltmiş. Örnek vermek gerekirse, orijinal oyunun bir kısmında Leon ve Ashley bir kapının önüne geliyorlar ve Leon durup dururken diyor ki Ashley sen git saklan. Ashley de tamam diye gidiyor. Sonra birdenbire karşımıza bir boss çıkıyor ve onunla savaşmaya başlıyoruz. Vallahi abi iyi ki Leon'un altıncı hissi o kadar kuvvetliymiş ki boss'un geleceğini önceden hissetmiş, Ashley'e git saklan demiş. Helal olsun vallahi. Çok açık bir şekilde bu boss savaşında oyunun yapımcıları Ashley'nin yapabileceği bir şey bulamamış. O yüzden onu aradan çıkarmak için Leon'un sen rastgele git saklan cümlesine ihtiyaç duymuşlar. Peki bu sahne remake'te nasıl? Bu sefer aynı yere ön kapıdan değil de merdivenden yukarı çıkarak giriyoruz. İlerlerken boss karşımıza çıkıp bizi aşağı düşürüyor. Ashley'e bakarken Leon onun dikkatini çekiyor. Sonra Leon Ashley'e kaç diyor ve böylece boss savaşı başlıyor.
Ve bu orijinal iki bin beşteki senaryo gibi saçma bir şekilde değil de mantıklı bir şekilde oluyor. Hikayede bu tarz çok fazla farklı şeyler var ve bu dokunuşlar gerçekten çok güzel olmuş. Kontroller. Arkadaşlar halen internette, Facebook gruplarında falan görüyorum. Bu kontrolleri övmeye çalışan kişiler var. Yapmayın arkadaşlar. Resident Evil dört oynayabileceğiniz en kanser kontrole sahip oyunlardan bir tanesi. Oğlum oyunda eğim almayı bırakın, duvarlara çarpmadan doğru düzgün yürüyemiyorsunuz lan. Bok gibi kamerası var oyunun. Tabii ki remake'te kontroller günümüz standartına gelmiş. Sol analogla istediğin gibi hareket et, sağ analogla istediğin gibi özgürce nişan al. Grafikler çok güzel. Ray Tracing'le oynayabileceğiniz bir bilgisayarınız varsa daha da güzel. Boss savaşı çok daha güzelleşmiş. Neredeyse çoğuna yeni animasyonlar, yeni saldırı eklemişler. Oyuna yeni silahlar eklenmiş. Yeni düşman çeşitleri eklenmiş. Oyunu sürekli bölen telsiz sekansları artık oyunu bölmüyor. Biz hareket ederken konuşmaları dinleyebiliyorsunuz. Silah değiştirmek için artık envanteri açıp silah seçmenize gerek yok. Artık D-pad'den çok daha rahat ve hızlı bir şekilde istediğiniz silaha geçiş yapabiliyorsunuz. Ve orijinal oyunu güzel kılan her şey bu oyunda da halen var. Mesela güzelliğiyle hepimizin gönlüne taht kuran, birçoğumuzun oyunu oynama sebebi olan tatlılık abidesi şey. Yani tavuklar. Evet. Remake'de çok daha güzel gözüküyor tavuklar. Bayağı yetenek de kazanmışlar.
Damn it. Live to win till you die.
Ashley'e gelirsek. Ashley orijinal oyunda birazcık yüktü. Kendisine ait bir can barı vardı. Ona da can basmak zorundaydınız. Onu korumak zorundaydınız. Bir çileydi birçok insan için. Remake'de ise Ashley artık bir çile değil. Artık bir can barı yok. Herhangi bir saldırı yediğinde yere düşüyor ve etrafındaki köylüleri öldürüp ayağa kaldırmamız gerekiyor sadece. Böylece oyunda artık ikide bir Ashley'in çığlıklarını duymuyorsunuz. Ve çok da güzel olmuş Ashley. Yani bayağı güzel olmuş. Ama aslında yine de ben oyunda birazcık daha etkili olmasını bekliyordum. Bir Elizabeth olması istiyordum. Elizabeth ne yapıyordu? Bir savaşta kendisi bize mermi bulup mermi atıyordu. Düşmanın yerini söylüyordu. Bizi uyarıyordu, bağlıyordu falan. Ne yazık ki Ashley halen bunları yapamıyor. Savaş sırasında sadece arkamıza saklanabiliyor. Halen kimse yerini alamıyor Elizabeth'im. Merak etme. Yeni birkaç puzzle eklenmiş. Var olan puzzle'lara da ufak dokunuşlar yapmışlar. Artık envanterinizden mermi üretebiliyorsunuz. Hatta envanteriniz çok karıştığında tek bir tuşa basıp otomatik olarak en güzel şekilde sıralanabiliyor envanteriniz. Oyuna çok fazla yenilik eklenmiş. İyi güzel ama bu oyundan çıkarılan hiçbir bir şey yok derseniz. Orijinal oyundaki bazı saçma quick time eventler ve sürekli bir tuşa basmanızı isteyen şeyler kalkmış. Ve ben kalkmasına birazcık üzüldüm ya. Çünkü bu tuşu spamlamamız gereken şeyleri ben çok büyük bir ustalıkla yapabiliyordum.
そこはダメですってば。
Oğlum kol bozuldu. Bir de oyundan çok önemli birkaç cümleyi ne yazık ki kaldırmışlar.
I see that the president's equipped his daughter with ballistics too.
How rude!
RE Engine çok güzel modlanabilen de bir motor. Mesela Resident Evil Remake'in V R modu sadece PlayStation V R ikiye özel olarak çıkacak. Normalde üzülürdüm ama üzülmüyorum çünkü biliyorum ki bilgisayardaki modcular çok geçmeden Resident Evil dörde V R modunu çıkartacak. Mesela zamanında Resident Evil ikiyi çok güzel modlayıp bir de V R olarak oynamıştım. Bayağı da zevkliydi.
Ananı.
Birazcık... Oğlum bu nasıl bir köpek? Lan! Lan! Sen... Şerefsiz ya oğlum, her oyunda köpek orospu çocuğu olabilir mi ya? Size iki sene önce gelinip Resident Evil dörde bir remake yapılsaydı neler olmasını isterdiniz sorusu sorulsaydı vereceğiniz her cevap bu oyunda var. Şu videoda da bahsettiğim modernleşme olayını harika bir şekilde yapmışlar ve inanılmaz iyi bir remake olmuş. Bu yüzden benden tekrar bir beş puan alıyor. Oyunun eksileri olarak diyebileceğim şeyler şu. İlk başta seslendirme. Resident Evil dördün bazı sesleri ikoniktir biliyorsunuz.
¡Agárrenlo! ¡Detrás de ti, imbécil! ¡Un forastero!
Welcome. Come back anytime.
Remake'te ise seslendirmeler tamamen yeniden yapılmış. Ve ne yazık ki orijinal oyunun yanından bile geçmeyen sesler. Bir de oyun aynı oyun motorunu kullandığı için Resident Evil iki ve üç ile bayağı aynı oyun gibi hissettiriyor. Çünkü arayüzünden tutun vuruş hissine kadar her şey aynı. Karşımızdaki köylülerin bazen Resident Evil iki zombilerinden hiçbir farkı yok gibi hissettim. Ve bu yüzden açıkçası orijinal Resident Evil dördün tadı bence bir başka. Böylece bu sene remake olarak çıkacak üç korku hayatta kalma oyunundan ikisi başarılı oldu. Geriye sadece Silent Hill iki kaldı. Silent Hill iki de yirmi yıllık bir oyun ve oyunun siz deyin yüzde ellisi, ben deyim yüzde yetmişi değişmesi gerek. Bakalım Konami'de güzel bir şey çıkartıp bu sene üçte üç yapabilecek miyiz?
You too, huh?
Sen ölmedin mi lan? Oyunu burasına mı koydular seni gerçekten? Gerizekalı köpek. Kocaman kafan, kocaman kafana nasıl yakalanabilirsin? Köpek değil misin sen? Hadi siktir git. Yallah.
Take care of yourself, buddy.
Ne tek yapsa iki dakika sonra tekrar kafana şey yapılır. Oğlum gerizekalı köpekler çünkü. Ananı.